Şimdi ben sizin taklitlerinizi canlı yayınlarda, basında herkese dedim ki Sevcan Orhan'ın o kadar güzel taklitleri var ki ya Yıldız Tilbe'yi istiyoruz. Dilberay'ı istiyoruz. Hele Sezen Aksu var ya, vazgeçilmez. Tabii Nuray Hafiftaş'ı istiyorum lütfen.
Şimdi hepsi aramızda. Nasıl mı? Mesela en başta e, kıdem sırasına göre gidersek nasıl gitmemiz lazım? Yıldız Tilbe.
Şimdi benim bu saatte sesim biraz kısık oluyor biliyor musun? Ee, söylediğim zaman böyle kendim duymuyorum biliyor musun? Onun için bugün şarkı söylemeyeyim. Ben hepinize kurban olurum. Sağ olun kız geldiğiniz için. Ben şimdi sahneyi, sahneyi şimdi Sezen'e bırakıyorum. Alsın Sezen konuşsun.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben özel gecelerde aslında sahne almıyorum. Çok teşekkür ederim başkan. Başkanı kıramadığım için. Şimdi sen ne kadar sabırsız bir adam çıktın ya. Bak görüyor musun? Yedi aylık diyorlar başkan için, doğru mu? Neyse dur. Ama ben her zaman konuyum.
Anne sana sesleniyorum.
Annen nerede anam?
Evde.
Şimdi başkanın kafası benden güzel. Evde anasına buradan selam söylüyor. Yapacak bir şey yok başkan. Gece bizim. Sorun değil. Şimdi şunu söylemek istiyorum, tamam. Sevcan yok hayatım, Sezen ben. Efendim moda girdiğim zaman çıkamıyorum çünkü öyle bir özelliğim var. Artık Sevcan'ı falan beklemeyin. Ben buradan Dilberay olarak gideceğim Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum. Çaya gelin bana. İstanbul'a da beklerim. Çaya gelin. Şimdi ama giderken e, sahneyi e, ger- gerçi kıdem sırasına göre de biraz başım ağrıyordu, ondan önce çıktım. Sevgili Nuray Hafiftaş'a bırakmak istiyorum izninizle.
Başkan bunu kimseye yapmama. Şebek oldum yemin ediyorum. Dur. Devam ediyoruz. Nuray Hafiftaş. Yaban çiçeği ne? Bir dakika, bulandırmayın abi ortalığı, durun. Şimdi Nuray geldi. Nuray abla geldi.
Hazırsan seher yeli o yanına götür beni. Hazırsan seher yeli o yanına götür beni. Kime diyek derdimizi verin bana yiğidimi, kime diyek derdimizi verin benim.
Nuray ablanın biliyorsunuz omuzları.
Oynar. Son olarak bir hikaye anlatıp aranızdan e, hayırlısıyla ayrılacağım. Şimdi Dilberay bizim e, Alişan'la yaptığımız programı izleyen var mıydı bilmiyorum aranızda. Star T V'de program yaparken Dilberay bizim konuğumuz oldu. Dilber abla zamanında acayip paralar kazanmış bir kadın. Şimdi sorduk, dedik ki hani şimdi ne yapıyorsun, ne ediyorsun, çok para kazanmışsın. Çuvallarla para getiriyorlardı falan diyor eve. Ne yaptın bu paraları dedik. Dedi ki çok kadın gülerek anlatıyor bunu yani hani espri olarak anlatıyor ama ciddi ciddi babası söylemiş. Babası bir gün babasına demiş ki bir gün.
Baba demiş, bir sürü işe gidiyor. O zaman tabii böyle teyyare yok. Hele demiş bir tane teyyare alak da işe güce giderken ona biner giderik. Babam dedi ki, kızım dedi teyyareyi alacağız da dedi, nereye koyacağız dedi. Ya baba dedim, ha bu kapının önüne koyarız da. Ya kızım olmaz öyle ya. Çoluk çocuk teyyarenin kolunu kanadını kırar dedi.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum.